Evet arkadaşlar, arkamda Miletos Antik Tiyatro. Miletos Antik Tiyatro'ya doğru ilerliyoruz adım adım. Gerçekten tiyatrosu güzel, ihtişamlı. Ben buradayım diyor. Antik tiyatronun merdivenlerini tek tek basaraktan çıkıyoruz arkadaşlar. Etkileyici bir yolu var. Gerçekten, gerçekten. Yavaş yavaş antik tiyatroya doğru geliyoruz. Evet. Sürpriz. Miletos Antik Tiyatro. Aydın'da bulunmakta. Gerçekten güzel, etkili. Yukarıdan bakalım. Gerçekten çok etkili. Şöyle güzel bir türbün çıkış yeri var. Evet arkadaşlar, Miletos Antik Tiyatro'da gezimize devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel korunmuş bir tiyatro. Miletos'tayız. Devam ediyoruz. Şöyle karşılara doğru yayılmış eserleri görüyorsunuz. Büyük bir antik kent Miletos. Böyle dolaşmak herhalde iki saatimizi alır diye düşünüyorum. Ah Miletos, Miletos. Miletos antik kentinde şu anda neredeyiz, neredeyiz? Hemen şöyle göz ucuyla bir bakıyoruz. Soğuk suyla yıkanılan bölümdeyiz. Hamam burası arkadaşlar. Soğuk suya giriyorlar. Ah şu Romalılar. Keyiflerine çok düşkün adamdılar vesselam. Hamam gerçekten etkileyici. Çok çok büyük bir hamam. Özellikle taş işçiliği çok dikkatimi çekti. Gerçekten kesimleri olsun, açıları olsun. Çok etkili bir çalışma yapmış Romalılar. Arkadaşlar, hamam gez gez bitmiyor.
Bir keselenesim geldi ama. Miletos antik kentini gezmeye devam ediyoruz. Hemen yanında İlyas Bey Külliyesi var. Şöyle zeytin ağaçlarına sürtüne sürtüne İlyas Bey Külliyesi'ne doğru gidiyoruz. İlyas Bey Külliyesi'nin içine girdik. Şu ayağımı bir sinek ısırdı kusura. Arkadaş çok acayip sinek var burada ya. Değişik. İlyas Bey Külliyesi'ne doğru giriyoruz. Karşımızda İlyas Bey Külliyesi. Külliyenin iç avlusuna doğru ilerliyoruz. Zaten kayıtta da görüyorsunuz nereye gittiğimi. Kapıdan içeriye girdik. Arkadaşlar, İlyas Bey Külliyesi. Külliyenin içindeyiz arkadaşlar. Evet, külliyemizi gezdik. İlyas Bey Külliyesi'ni. Şimdi Miletos antik kentine dönüp kaldığımız yerden devam ediyoruz. Miletos'ta devam ediyoruz turumuzu arkadaşlar. Gezmeye devam. Hava sıcak. Ortam güzel. Susadım lan. Miletos'tayız. Geziyoruz. Devam ediyoruz. Gez gez bitmiyor Miletos. Sen nasıl bir Miletos'sun? Miletos ören yeri bayağı geniş, kapsamlı bir yer. Şu karşılarda, tepelerin oralarda birçok yapı mevcut. Hepsini tek tek dolaşmak isterseniz bayağı bir vakit ayırmanız lazım. Çünkü bayağı geniş bir yer. Ve bu kadar geniş bir yeri gezmek ve hele bu sıcakta çok zor. Ben burada Miletos antik kent gezimi bitiriyorum.